Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Atma ile devam ediyoruz. Yani kısacası Türk yapım korku oyunları devam ediyoruz. Evet. Yine aynı, şey, aynı şekilde Atmail. Önceki video atmıştım ama çok baklı bak vardı şu anda. Oyunu sıfırladım, şu anlıkta az bak var. Şöyle şöyle bir şey var, telefon konuşması var, göstereceğim. Önce şu önce şu sekizinci bölüme gidelim. Go. Evet. O sahne var. Yukarılarda birileri var. Bekle, bir tane öcü gelecek, korkmayınız. Öcü gelecek. Ben kapı açtığım anda öcü çıkacak. Ha?
O ne lan?
Ha, ben yaklaşınca dedi. Evet işte. Bazı sahneleri kaçırmışım. Ha. Kardeşim Ayş Ayşe sürekli siyah uzun boylu bir kadınla konuştu. Konuştuğunu söylüyordu. Sürekli onun resimleri çiziyor ve bizi korkutuyordu. Babam kardeşimi psikolojiye tedavi görmesi gerektiğini söyledi ve eve doktor çağırdı. Doktorun ilk seansında beş dakika sonra da odadan bir anda hızlıca çıkıp hiçbir şey söylemeden korku dolu surat ifadesiyle o bir şeytan diyerek arabasından binip ve gitti. Ne olduğunu anlamamıştık. Nazlı. Devam edelim. Not var. Babamı özlüyorum. Kiraz abla ile oyun, oyun oynamak istiyorum. Ama babam bana sürekli kızıyordu. Kiraz isminde birinin birinin var olmadığı olmadığını, benim hasta olduğumu söylüyordu. Söylüyordu. Ben bu bu duruma çok sinirlenmiştim. Baba babam bana bir tokat attı. Kiraz abla bu durumda çok sinirlendi. Her şey o zaman oldu. Onu durdurmaya çalıştık. Ancak başaramadık. Selamünaleyküm. Öldük. Şaka, yaşıyoruz. Şu anlıkta bayıldık. Şu anlıkta bizi çarpıyor. Çarptı. Evet. Yeni sıradaki sahne. Bakalım nerede o? on birde miydi?
Gece. Evet, dışarıdayım. Dur lan, amacı unuttum. Kaçtı? Kaça basmıştım ben? on ikide telefon çalma olacak. Evet. on dört. Telefon konuşması olacak yine. Haberiniz olsun. Şortunu atacağım. Evet, çalıyor.
Alo.
Rıza, bu lanet olası yer nerede? Keseroğlu malikanesi diye hiçbir yer yok. Alo, Rıza, alo.
Ne? Sen ne saçmalıyorsun? Az önce oradan çıktım.
Peki şimdi nereye gidiyorsun?
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Patika bir yolda ilerliyorum. Dur, dur bir dakika. Araca bir şeyler oluyor.
Ne patikası?
Lanet olsun. Çalış, çalış! Ay sıçayım böyle işe. Yakıt bitti. Cinli köyünün girişinde kaldım. Yardım istemek için köye gireceğim. Beni buradan al.
Kendine dikkat et. Hemen yola çıkıyorum.
Evet. Telefon konuşması oldu o anda. Tuvalette benzin bittiği anda Cinli köyüne gitmek zorunda kaldı adam. Evet, burada kapıda açılmıyor. Evet, bazı sahneleri gördük. Şimdi şuraya basalım. Bu son. Sonra videoyu bitiriyorum. Gece beş saat iki elli sekiz. Evet. İşte bakın. Hop dedik. Kadın gördünüz ama gitti. Burası harita bakarsak burası Cinli köyü. Şimdi adam Rıza buraya geldi. Cinli köyü. Yani yakıt bitti. Bittiği için buraya geldi yani. Harun da onu alacak. Ama nasıl alacak ben de bilmiyorum. Kurt oluyor. Cinli köy böyle bir şey işte, böyle köy var, ev var, cami var. Kurt var. Artık ben bu işi bitirmek istiyorum. İşte. Gel koçu koçu. <coughs> Gel koçu koçu, al etini ye. Açık mısın? Lütfen beni yeme. Evet, aferin. Etini ye. Oyunda çok bug var yani. Bunun gibi bug'lar var. Ay, korktum bir anda açılmadı diye.
Abi tekrar gireyim, dur lan. Sesimi kısayım, duyamıyorum. Allah belanı vermesin. Tekrar. Yes, girdik, tamamdır. Şimdi burada bir şey olacak. Bir not var, evet. Notu okuyayım. Şifrelerini çözmek gerekiyor ama ne isim isime yarayacağını anlamıyorum. Ancak muhtar, muhtar hakkında araştırma yapınca anladım korkunç gerçeği. Bu şi-, şifre tablosunu çöz, çözersem köy, köyden çıkabilecektim. Muhtarın herkese saklandığı bir, bir gerçek olduğunu biliyordum. Evet, burada bir yaratık gelecek. Evet. Yaratık geldi, bizi bayılttı. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Aşağıda video beğenip abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bom.